Arkadaşlar, bugün ilk defa Roblox, yine Roblox oynuyoruz ve hayvan simülasyonu oynuyoruz.
Simülatörü.
Evet, simülatörü. Derin de Brookhaven'da ama o gelmedi arkadaşlar.
Bu arada Aragillerden Ayşe Necar'ın yaptığı bak cidden oluyor. Wow.
Bir tane bak bulduk da onu ben sonra size short olarak gösteririm. Ya da daha çok bir hayvan seçeyim ben en iyisi. Yoksa burada öleceğiz biz.
Allah senin belanı versin. Korktum lan.
O neydi lan? Lan oha, insan olunca oturuşumuz.
Korktum lan.
Otur. Koş.
Bir şey diyeceğim. Cidden at burada.
Koşmak nasıl? Saldır. Oo, bizim saldırış. Oy. Biz karateciyiz oğlum. O zaman hayvanları kaçalım.
Lan yeni mi görüyorum? Yeni mi görüyorum?
Neyse biz saldıralım şu dayılara. Allah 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 Allah. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Elini yapmıyordun lan ben.
Ben adamı öldürdüm ama ben de öldüm. Neyse o zaman hayvan seçelim artık, değil mi? Abi abi bay bay abi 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 dedi. O zaman ilk
Ben
olarak peygamber devesi olalım. Ne dersiniz?
böyle
Lan oğlum şuna bakın, biz bir böcekiz lan. Anne. Lan uçmuyor, biz de uçabiliyoruz mu lan? Ha, bu şeymiş. Bu peygamber devesi bir çekirge bir yoruma yazmayı unutmayın.
reset atınca düzeliyor karakter. Rahatladım lan. Lan böyle de oldu.
Arkadaşlar şimdi Derin'i çağırıyoruz. Derin gel Brookhaven'dan.
Lan ne oldu? Ne oldu lan?
Derin gel Brookhaven'dan.
Gelmeyeceğim. Hemen.
Ölmeyecekmiş arkadaşlar. Neyse siz boş verin, biz birlikte video çekelim. Ona daha sonradan bir video çekeriz ama şimdi peygamber devesi olarak ormanda uçuyoruz. Bu ne lan? Ormanda biri var. Bir savaşçı. Arkadaşlar bu ormanın en tehlikelisi o adam. O adam herkesi öldürmeye adam. Ha ha ha, peygamber devesi benden mi korktun?
Şeytan evi seçtim ama.
Ha ha, ben cesur savaşçı.
Ben bu evi pek beğenmedim.
Ha ha, seni öldüreyim mi?
Aşırı karanlık.
Gel lan buraya. Gel buraya. Gel buraya, seni öldüreceğim. Gelirsen tabii. Ha ha. Gel buraya. Hayır, kaçma. Arkadaşlar tamam, o adamdan kurtulduğumuza göre tamam. Yani şu anda iyiyiz yani. Değil mi? İyiyizdir herhalde. Arkadaşlar şu anda iyiyiz sanırsam. İyi miyiz acaba? İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz.
Ben de o 10 dakika içinde
Durun arkadaşlar, bir şey hallettim de.
karakterim.
Neyse arkadaşlar.
Biz peygamber devesiydik değil mi? Doğru. Peygamber devesiydik. Veya ama çekirge de olabilir yani. Çekirge olma ihtimali de var yani şu anda. O zaman şu gölet mi şurası bakayım. Değilmiş. Donmuş bir yere benziyor daha çok. Neyse biz bir peygamber, biz bir böcekiz, biz bir böcekiz, bize dokunmayın, biz bir böcekiz.
Kale at.
Oha lan, oradaki şeyi görüyor musunuz? Sanırım bir yer keşfetti bu oyunda. Neyse. Bakalım bunu saldırsın. Oha lan. Değil mi böyle? Dur dur. Adamları saldırayım mı? Olun, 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 olun eşşoğlu eşek. Eşşoğlu eşek kulak al lan. Doğrusu ben öyle oldum. <laughs>
Keyiflenme.
Şimdi o zaman ne olalım? Boğa seçelim o zaman.
Money, money, money. Money. I can stay.
Vazgeçtim.
Money, money, money.
Lan.
Just money. Money,
O zaman ne seçelim bakalım. Lan panter var mı oyunda?
money, money, money.
Yok.
Just money.
O zaman şimdi sırtlan.
Money, money, money.
O zaman şimdi sırtlan olduk.
Money. Vay be, karaktere bak be. Neyse şöyle sıralarım çıkarsın.
Aa, ne oldu ya? Bu ne ya? Aa.
Şöyle büyüteyim onu.
Arkadaşlar ben şöyle sesleri gelmiş olabilir ama ne?
Ya 7 dakika kaldı.
Siz yine de boş verin o sesleri. Yanlışlı oldu da ses düğmesine elimi sokuyorum da o yüzden oluyor yani. Ya biz güvenli bölgeden çıkmışız. Benim hiç farkında değilim. Bu arada. Bunun oyunun sesini kısacağım sanırım. Çok sesli. Neyse. Goril mi olsak? Dur goril olalım. Lan o ne lan? Neyse biz normal bir goriliz. U-A'yız. U-A-A-A. Yüz yani. Lan o neredeyim lan? Onu Bu ne? Oğlum bu ne lan? Kim bunu buraya getirdi? Tezgah lan bu. Gel lan benimle savaş lan. Aa. Oh lan. Adamı öldürdük. Saldırı saldırız. Adamı hep birlikte öldürdünüz arkadaşlar. Kim ağlıyor bu saatte? Lan gel lan buraya yılan. Yılan gel lan buraya. Ben goril Necmi. Al lan, al lan şunu kafana. Kafasına geçirdim, öldü adam. Oha lan, zıpladığımda ne oluyor? Oha lan. Aha. Bu ormanın şeyine geldik. Ya seni öldürdüm değil mi? Ben öldürdüm değil mi? Aa. Ben bu ormanın savaşçıyım. Lan Şahin git ya. Şahin oğlu Şahin. Alan çocuk, alan çocuk. Lan çocuklar şiddet yaptı. Çocuklar şiddet yaptım, beni öldürdüm. <laughs> Hadi bakalım şöyle ne yapak? Ne olak şimdi? Bakalım. Dinozor mu olak lan? Bir dinozorlara bakalım neler var. Obo, Godzilla var lan. Godzilla. Şunu seçelim o zaman. Oğlan kuyruğumuzla koş koş. Biz at değiliz. Biz insanız. Oo, iyiymiş şu da. Şu ev benim artık, anladınız mı? Şu ev. Şimdilik burada uyuyoruz arkadaşlar. Çünkü evimiz yok. Bu evin Şahin'i o Şahin değil mi? Buranın evinin Şahin'i. Değildir herhalde. Anane yılan. Yılan anane. Part 2'nin gelmesini istiyorsanız hemen like atın. Hadi eyvallah sanırım. Hadi eyvallah. Sen hadi eyvallah herkese. Allah hadi eyvallah herkese. Gel lan buraya. Ananı. Ananı ananı geliyor geliyor. Arkadaşlar ben sanırım burada videoyu bitiriyorum. Çünkü çok kötü.